Bir de e, şey bire basarak bıçağı
No Strangers versiyon üçteyiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bakalım Türk server'ı buldum gene. Kısa bir gameplay videosu çekmek istedim.
Araba ne işe yarıyor?
Araba şu işe yarıyor bak. Şurada şey var bunun. Far tuşu var tamam mı önde? Bu Çiçek Abbas'ın arabası, İlyas Salman'ın. Ee, bir de şurada şey var bak. Şunlara etkileşime basınca mağaza sayfası açılıyor Steam'de.
Evet. Buna diğer silah.
Modu yapsan olur mu kardeşim?
Kanka değiştiremiyorum şu anlık.
Uy, lanetli olduk. Katil oldum. Ha, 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 ha. Birlikte gidelim in. Milleti avlamam lazım. Burada bir kişi var galiba. İki kişiymiş bunlar ya. Aldınız mı içeridekileri ya?
Ha, aldık aldık. Lan bu kırmızı. He. Lan bu kırmızı şeyleri nereden bulacağız lan?
Şş, oğlum be belli etme kendini. <laughs> Alo. Oy, iki, iki kişi gitti. Şş, dur bir dur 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 dur. Ayrı konuşma kanalı yok herhalde, dikkat et. Onlardanmış gibi davranacağız. Çok iyi katile başladık. Ha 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 ha. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Lanetli oynayış efsane. Biri silah sıktı bu arada birine. Ama killerlar burada.
Ben yanlışlıkla masum öldürdüm kanka ya.
Nasıl masum öldürüyorsun ya? Lan gel şu tarafta iki üç kişi vardı, oraya gidelim mi bakayım mı? Şurada hem görev yapalım. Sende silah var, korursun beni. Hadi yürü. Şurada bir ileride ev vardı. Lan şurada işte ilerideydi bir iki kişi. Onlar bilmiyorum ya, öbür tarafa konuştular gittiler. Nereden geçiyorsun lan, boğulacağız suda ya. Ha bak orada var biri.
Kardeş.
<laughs> İki katilin arasında kaldı.
Ne yaptın?
İşte böyle araya aldık seni. Çok iyi bir ekip olduk. Ben getireceğim, burada halledeceğiz, tamam mı? Bekle burada. Katil olarak kazanmamız lazım. Sen orada görev yapıyormuş gibi takıl, geliyorum ben. Yalnız onu görmemeleri lazım ya. Gel yer değiştirelim. Gel sağa doğru iki kişi gidelim bari. <laughs> İşte katil oynayış böyle bir şey arkadaşlar. Lanetle oynamanın zevki hiçbir şeyde yok. Bakalım adamları bir bulalım. beş tane lanetli eşya bulabilmişler daha. Haberleri yok. Öldüreceğim. Hepsini halledeceğim. <laughs> Geliverin gari. Ya şu radyoyu kırma diye bir başarım gördüydüm ben de. Şunu vursam kırabiliyor mu? Kıramıyormuş. Onu silahla vuracağız herhalde. Lan nerede bu millet? Nereye kayboldunuz ulan? Aha. Merhaba.
Sonun bitti ya.
Oğlum sen niye adamı... Şşş, küfür etme, niye küfür ediyorsun ya?
Sonunda ya.
Sen niye adamı vurmuyorsun? İki killer'ız biz. Nerede o? Sen niye adam senin dibindeymiş? Ben herif arıyorum bir saattir. <laughs>
Oğlum harbi
Ben olduğumu bilmiyordum.
Ya nasıl bilmiyorsun? Yanında adam öldürdüm kaç tane, bilmiyorum diyor adam.
Abi oyun başladığında eğer ekranda kırmızı yazıyla e, Curset yazarla, yazarsa şey katilsin demek.
Bu arada Türkçe Türkçe dil desteği mevcut ha.
Bire basarak bıçağı çekiyorsun.
Set.
Ve Ben demek kayboluyor.
Türkçe dil desteği mevcut. Well, welcome. Uh, one, one second be quiet brother. Uh, I, I talk to other guys. Uh, one second wait please.
Kardeşim.
Şimdi bak Garlix'cim, oyun başladığında Türkçe kullanıyorsan lanetli yazıyor ya. E, bire bastığında çakı gibi bir şey oluyor elinde. Kendini göstermeden milleti öldürmen gerekiyor. Ek olarak mavi bir yazıyla koruma ya da projection İngilizce oynuyorsan öyle çıkıyorsa eğer, onda da elinde bir altı patlar var. Hani demin ben katildim ya. Beni öldürmen gerekiyor. Yani katilleri öldürmen gerekiyor. Üçüncüsü de zaten yeşil olarak masum.
He. Polis gibi.
Aynen, aynen öyle. Eğer masum olursan da şey, bu arada masumlar abi masum gideceğin şey bu kırmızı eşyalar var haritada.
Masumların görevi ne?
E, zaten görürsün mesela binalara falan gir.
Evet.
Orada görürsün, ona E'ye basacaksın. Hepsi bu. yirmiyi toplayıp kaçıp gitmeye çalışacaksın bu adadan.
Toplam görevimiz bu yani. Ama aklında bulunsun. Demin <laughs> ben mesela öldürdüm ya, sen masumsun. Ben lanetliyim, örnek veriyorum. Bu arkadaş nerede? Mesela Dark X D dokuz yüz elli biri ben bıçağı çektim. Şakadak dedim, bıçakladım. Sen direkt oradan kaçacaksın. Koruyucu bulacaksın kendine masumsan. Ben edeceğim kurtarın. Yardım edin. Ben edeceğim asıyorlar, kesiyorlar.
Abi çok iyi anlattın ya.
Heh.
Çok iyi anlattın.
Eğer lanetliysen de demin bak ne oldu biliyor musun? Lanetliyim ben. Karlıksın yanına gittim, dedim ki sen burada bekle, ben adamları getirip senden beraber keserim. <laughs>
Neyse başlayayım mı? Başlıyoruz.
Siz bilirsiniz. Oyun
Hadi.
Türkçe yaptım bu arada.
gerçekten iyi gidiyor. Bir, bir el daha oynayacağım. Abi gene lanetli oldum. Arkadaşlar bugün çok iyiyiz. Bugün çok iyiyiz. Birini yanımıza çekmemiz lazım.
Koruyucuyum, koruyucu.
İyi güzel, hadi görev yapalım abi. Kim katil kim değil?
Tamam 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 oldu oldu.
Kimi öldürdünüz siz şimdi ya?
Abi şurada biri var, dedi ki Bayram katil değil.
E?
Bayram diye bir kişi vardı.
E?
Onu vurdum, katil değilmiş.
Bayram diye biri vardı, katil dediler.
O katildi galiba.
Ya bak şüphe.
Sonra Karlay
Evet vurduk.
Ya zaten üç tane adamız, niye şüphe koymadan adam vuruyorsunuz? Adama yazık değil mi? Şunun öldüğü pozisyona bak, kurban olayım ya. Bu ne ya? Şunu taşıyabiliyoruz mu lan? Şunun içine, şu kuyunun içine atın da adamın mezarı olsun ya. Dur bakayım.
yok.
Aha vallahi gidiyor ha. Şşt, yardım et. Bir el atın lan. Şşt, bir el at, el at.
Vallahi
Nereye taşıdınız oğlum adamı ya? Şuraya. Oğlum taşınıyor mu lan öyle? Aha gidiyor ama geri geliyor ya. Ne güzel tam kuyuya atıyordum var ya.
şey diyeceğim abi, bende adam yok.
Nereye gidiyor ya?
Atamadım vallahi ya.
Abi bende şu an adam yok. Abi.
Merhaba. Gel buraya. Ha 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 ha. Sakın kaçayım deme. Benden kurtulamazsın. Eh, lanet. Bozulmayacak.
Oy, abi nasıl oynadı?
Ya bayram mı?
Ya oğlum ne? Evet sevgili dostlar, şöyle oyuncularımızı da göstereyim şurada. Hepsine teşekkür ederim.
Gelsin.
Evet sevgili dostlar, No Strangers oyununda çok güzel anlar geçirdik. Oyuncu kardeşlerimize de teşekkür ederim. Güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir başka videoda.